Sevgili gençler, bugünkü dersimizde sizler için iki tane muhteşem grafik bilgisi soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Önce B'den başlayalım. Dikkat edin burada. B için y eşittir mx artı on diyelim. Çünkü ondan var. on başlangıç noktası. Şu noktayı kullanarak m'yi bulalım. otuz eşittir beş m artı on. on buraya geçerse yani m'nin buradan dört olduğu gözüküyor. Bu durumda burası dört x artı on oldu. Bu B için. A için sevgili gençler y eşittir. Bakın A şurası. Ax artı yirmi. Şu noktayı yine kullanarak x'e beş, y'ye otuz verelim. otuz eşittir beş a artı yirmi. Buradan sevgili gençler a'nın değeri iki çıkar. Dolayısıyla a'nın doğrusal grafiği iki x artı yirmi olur. Şimdi diyor ki B'nin boyu A'nın boyundan otuz metre fazladır. Bu durumda B'nin boyu yani dört x artı on, A'nın boyuna otuz eklersek eşit olacakmış. iki x artı otuz eklersek burası ne olur? elli olur. Buradan x'e bakalım. iki x bu tarafa geçerse iki x, on bu tarafa geçerse kırk olur. Dolayısıyla her iki tarafı ikiye bölecek olursam x eşittir yirmi yıl olur. Doğru cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuz sevgili gençler çok güzel bir soru. Yine aynı kuraldan doğrusal fonksiyon grafiğinden gideceğiz. Bakın burada e, şurası beş. E, bunun buna oranı bunun eğimini verecektir bize. Yani y eşittir beş x, beş x artı n gibi bir ifademiz var burada. E, şu noktayı kullanarak e, n'yi bulalım. Yani beş eşittir e, sevgili gençler beş eşittir. E, bunu şuraya kullanabiliriz. beş eşittir iki verdik. on artı n. Evet. Burada n eşittir eksi beş çıkar. Dolayısıyla B'nin kuralı y eşittir beş x eksi beş yapar sevgili gençler. beş x eksi beş olur. A'ya bakalım şimdi benzer şekilde. Başlangıcı on. A'nınki ise sevgili gençler y eşittir E, ax artı on diyelim. Şu noktayı kullanacağız. bir, on iki yani on iki eşittir a artı on. Buradan A dediğimiz değer iki çıkar. Dolayısıyla A'nın kuralı da sevgili gençler şöyle oldu. Şu A'nın kuralını şuraya yazalım. Y eşittir iki x artı on oldu. Ne diyor bize? A ve B boylarının eşit olur diyor. Yani bunları eşitleyeceğiz sevgili gençler. Dolayısıyla beş x beş x eksi beş eşittir iki x artı, e, artı on. Boylarını eşitledik. iki x bu tarafa geçerse sevgili gençler ne olur? üç x eksi beş bu tarafa geçerse on beş olur. Her iki tarafı üç ile üçe bölecek olursak x eşittir üçe böldüm, üçe böldüm beş olur. Yani beş yıl, beş ay sonra bunların boyları ne olacak? Eşit olacak. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.